Kesin kez insanı erdirir ve oldurur. Kesin kez, şüphe yok bunda. Çok güçlüdür üstadın himmeti tasarrufu ihvan üzerine. Çok güçlü. Ama sen o kabloyu, manevi kabloyu kesmezsen, kopartmazsan o iletişim bağını. Burada kablo muhabbettir. Zikrullah'tır. Hizmettir. İstenen bizden bu. Murakabedir. Murakabeni sıkı tutacaksın. Hizmetini hakikaten Allah için yapacaksın. Ve zikri daimiye ulaşmak için dilini ıslak tutacaksın. Dilini ıslak ve muhabbeti asla kesmeyeceksin. İbadetlerde çok samimi olacaksın. Seherde uyanık olacaksın ve kalbini yumuşatıp ağlamanın yollarını arayacaksın. Çünkü ağlamanın yollarını arayacaksın. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyorlar? Allah'ım ağlayamayan gözden sana sığınırım. Doymayan karından sana sığınırım. Faydasız ilimden sana sığınırım. <laughs>